Herkese merhabalar arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özge Yağız ve Gökberk Demirci aşkından sürpriz güzel karelerle karşınızdayız. İçimizden Biri dizisinde rol alacak güzel oyuncumuz Özge Yağız, başrollerini Bora Akkaş'la paylaşan güzeller güzeli oyuncumuzun sevgilisi Gökberk Demirci ile olan güzel karelerini sizler için sunuyoruz. Umarım güzel oyuncumuzun yeni dizisi, yeni projesi hayırlı uğurlu olur. İyi seyirler arkadaşlar. Bizden bu kadar. Hoşça kalın.